Esselamu Aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün LED armatür tamiri yapacağız. 30 watt 300 miliamperlik bir armatür arkadaşlar bu. Arızalı, devamlı çakar yapıyor. Bakın elektriğe taktım, devamlı çakar yapıyor. Sorunlu neymiş bakacağız. LED armatür nasıl tamir edilir? Nasıl çalışır filan, bunlardan bahsedeceğim. 30 watt 300 miliamperlik bir LED armatürmüş arkadaşlar. Önce vidalarını söküyoruz arkadaşlar. İçinden böyle bir tane LED sürücüsü çıkıyor. Bunun görevi 220 volt, yani alternatif 220-240 voltu istenilen voltaja düşürüyor. İstenilen watt'a düşürüyor. 30 watt 300 miliamperlik bir LED sürücüsü bu. Akımı sabit tutarak arkadaşlar LED'in uzun ömürlü olmasını sağlar. Akım çekmesini engeller. Stabil bir şekilde çalışmasını sağlar arkadaşlar. Önce köprü diyotu kontrol ediyoruz. Herhangi bir sorun var mı? Bakalım. Köprü diyot sağlam gözüküyor arkadaşlar. İki taraftan da bakalım. Sağlı sollu. Köprü diyotumuz çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun yok. Diyotumuza bakalım. Burada bir diyot var arkadaşlar. Diyot kısa devre gözüküyor arkadaşlar. Herhangi bir sonuç vermedi. Diyot kısa devre arkadaşlar. Bunun sorun var. 400 voltluk burada bir kapasitör var. Ona bakalım kısa devre var mı ayaklarına. Onda da yok. Dirençlerimize bakalım. Dirençlerimiz de değer veriyor. Sağlam gözüküyor. Sağlam sağlam. Sağlam gözüküyor arkadaşlar. Şu diyotumuzu değiştireceğiz. Bir de kapasitörü değiştireceğiz arkadaşlar. Şunu önce bir sökelim. Dışarıda bir ölçümünü yapalım. Herhangi bir kısa devre yok ama kapasitörün ölçüp bir bakalım arkadaşlar. Sorun var bunda. Doğru sonuç alabilmemiz için dışarıda ölçüm yapacağız arkadaşlar. Bunu sökelim. 400 volt, 450 volt 22 mikrofaradlık bir kondansatör arkadaşlar veya kapasitör. İşte bunu testini yapalım. 22 mikrofarad vermesi gerekiyor ama bakın 2.42 mikrofarad veriyor. Arızalanmış arkadaşlar. Bunun değişmesi gerekiyor. Bunun yerine başka bir parçadan söktüm. Onu takacağım. Burada arızalı diyotumuzu da çıkartalım. Onun yerine sağlam diyotumuzu takacağız. Bu diyot da arızalanmış.
Yeni diyotumuzu takıyorum arkadaşlar. Anot, katot olarak üzerinde çizgi var. Çizginin yönüne göre söktüğünüz şekilde takın arkadaşlar. Çizgi ne taraftaysa aynı şekilde takın. Yanlış takarsanız arızaya sebep verir veya çalışmayabilir. Dikkat edin. Şimdi yeni kapasitörümüzü takacağız. Başka parçadan söktüğüm onun yerine bunu takacağım arkadaşlar. 450 volt 22 mikrofarad. Arızalı olan bu. Bunu değiştirip diğerini takacağız. Sağlamını da kontrol edelim. Bakın sağlamı 22 mikrofarad. Evet, doğru sonuç verdi. Bunu takacağız arkadaşlar. Diğeri arızalı. Bakın diğeri 2.41 mikrofarad sonuç veriyor. Yani az veriyor. O da devrenin doğru çalışmasını engelliyor. İstenilen voltaj oluşmadığı için devremiz sağlıklı çalışmıyor. O yüzden bunu yerine lehimledim arkadaşlar. Arızamız tamamlandı. Başka bir arıza yok kart üzerinde arkadaşlar. İki tane parça var. Diyotla kapasitörü değiştirdik. Arızayı hallettik arkadaşlar. Takalım, çalışacak mı bakalım. Evet, elektriğe taktığım zaman LED sabit bir şekilde yanıyor. Gayet de güzel ışık veriyor. Evet, tamir ettik arkadaşlar. Arızası buymuş. Yani bir diyot bir kapasitörle tamir edebilirsiniz. Siz de bu şekilde tamir edebilirsiniz. Video altına yorum yapabilirsiniz. Anlamadığınız bir konularda yardımcı olurum arkadaşlar. Bu şekilde tamir yapacaksanız yorumlara yazın arkadaşlar. Rica etsem kanala abone olalım arkadaşlar. İstediğimiz kitleye ulaşamadık. İstediğimiz kitleye ulaşabilmemiz için bize destek olun. Allah'a emanet olun. Videoya yorum yapmayı, beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bize destek olun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.